bin dokuz yüz seksen sekiz yılının Mart ayında Alabama eyaleti kırk beş yaşındaki Elizabeth Dorlin Sennett evinde vahşice öldürüldü. Görünürde saygın bir vaiz ailesinin içinde yaşayan bu olayın arkasında Elizabeth'in eşi Charles Sennett'ın bir planı vardı. Charles Sennett büyük borçları ve gizli ilişkisi nedeniyle sıkıntı içerisindeydi. Maddi sorunlarını çözmek ve eşinin hayat sigortasından para almak için karısını öldürtmeye karar verdi. Bu planı uygulamak için tanıdığı Billy Gray Williams'a bin dolar teklif etti. Williams ise işi bizzat yapmayıp iki kişi tuttu. Kenneth Eugene Smith ve John Forrest Parker. Cinayet için ikisine de kişi başı bin dolar ödenecekti. on sekiz Mart bin dokuz yüz seksen sekiz günü Smith ve Parker Elizabeth Sennett'in evine giderek kadına saldırdı. Elizabeth'i dövüp boğdular. Ardından bıçaklayarak öldürdüler. Olay yerini bir soygun gibi göstermek için eşyaları dağıttılar. Adli raporlara göre Sennett'in vücudunda sekiz bıçak yarası vardı. Polis kısa bir sürede cinayetin planlı olduğunu ortaya çıkardı. Soruşturma derinleştikçe azmettiricinin bizzat kocası Charles Sennett olduğu anlaşıldı. Bu gelişmeden kısa bir süre sonra Sennett üzerindeki baskıya dayanamayarak intihar etti. Kenneth Eugene Smith ve John Forrest Parker yakalanarak yargılandı. Smith bin dokuz yüz seksen dokuzda suçlu bulundu. Ancak temyiz sonucu yeniden yargılandı. bin dokuz yüz doksan altıda ikinci yargılamada jüri ömür boyu hapis cezası önerdi. Fakat yargıç bu kararı geçersiz sayarak ölüm cezası verdi. Smith yaklaşık otuz yıl boyunca cezaevinde kaldı. iki bin yirmi ikide infazı damar yolunun bulunamaması nedeniyle başarısız oldu. Alabama yetkilileri daha sonra yeni bir yöntem denemeye karar verdi. Nitrojen hipoksisi. Yani yalnızca saf nitrojen solutularak oksijensiz bırakma yöntemi. yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört gecesi Kenneth Eugene Smith bu yönteme infaz edilen ilk kişi olarak tarihe geçti. Tanıklar infaz sırasında Smith'in kasıldığını, nefes almakta zorlandığını ve uzun süre acı çektiğini anlattı. İdamından önce Smith, kurbanın ailesine üzüntüsünü dile getirdi. Ancak infazın uygulanma biçiminin insanlık onuruna aykırı olduğunu söyledi. Böylece Smith'in adı hem trajik kiralık bir cinayetle hem de A B D'de tartışmalı bir infaz yönteminin başlangıcıyla tarihe geçti. Kenneth Eugene Smith'in son akşam yemek isteği ise T-bone biftek, kızarmış patates parçaları, tost ve yumurtaydı.